Evet arkadaşlar, Molümer sıva nasıl karılır, nasıl uygulanır gördüğünüz gibi sıvı kimyasalı ve Molümer hazır renkli sıvası. Buyur usta. Gördüğünüz gibi bir kova suyumuzu döküyoruz. Molümer hazır renkli sıvanın nasıl karıldığını size gösteriyor.
Sıkıştı mı kapı Hangisini atarım. O bilyası şey olmuş o. Alırım ben ya, ben zaten.
Bir kova su.
Alırım.
Evet, poşetimizin ağzını açıyoruz. Poşetimizi açtıktan sonra içinde toz kimyasalımız var ve toz kimyasalı suya karıştırıyoruz. Molümer hazır renkli sıvanı size karışımını gösteriyor. Toz kimyasalı döktükten sonra karıştırıp suda güzel bir eritiyoruz onu. Şu anda suda erittikten sonra bunu çok güzel eriteceksin suyun içindeki. Evet, malzemeyi suda erittikten sonra Molümer hazır renkli sıvı ebrulimizi döküyoruz. Ve bunu döktükten sonra suya güzel bir karıştıracağız. Sulan karıştırıp malzemeyi güzel ıslattıktan sonra güzel karışımını yapıyoruz. Evet. Molümer EBRULİ hazır renkli sıvamızın nasıl karıştığını size gösteriyorum. Bu karışım olduktan sonra gördüğünüz gibi bidonda olan sıvı kimyasalını bunun içine ekleme yapacağız.
Ustamız titizlikle karıştırma işini gerçekleştiriyor. Bunun karışımı çok önemli. Evet, sıvı kimyasalımızı aldık. Bidonun kapağını açtıktan sonra güzel bir çalkalama yapılıyor. Çalkalama yapıldıktan sonra altını hepsi birbirine karışıyor. Ondan sonra sıvı kimyasalımızı döktükten sonra malzeme kendi kendine hamurlaşmaya karıştırdıkça başlayacaktır. Evet, gördüğünüz gibi sıvı kimyasalımızı döktük. Karıştırma işlemi devam ediyor. Evet. Şimdi ustamız tarafından karıştırılıyor.
Oraya çay şeker aldım, gördüm sana bak.
Evet, bize var değil mi?
Olsun, aldım şey bakma.
Bunu karıştırdıkça bu şekil malzeme kendi kendine mayalaşmaya başlayacak. Hamurlaşma halini aldıktan sonra uygulama aşamasına geliyor.
Ben diyordum 9. 10. da gelir. Böyle görünce yok gelmem. <laughs> Vallahi soğuk. Ha. Kalın kışlık çocuklarla geleceğim oraya. Sen sırtına giysene bir şey. Yok mu?
Ya ısınır. Evet, mayalaşmaya başladı.
Isınır da giy yine bir şey. Yine bir yok mu şeyin kapalı. Ondan giy.
Malzeme hamurlaştıktan sonra karıştırma işlemi bitmiştir. Şimdi bu karıştırma işleminden sonra cephedeki durumunu size göstereceğim. Önce altına bunun rengine göre astarını vuruyoruz. Astarını vurduktan sonra üstüne uygulama yaptığımız son hali bu oluyor. İşte son halini gördünüz. Bitmiş hali bu. Teşekkür ediyorum.